Türk futbolunun yaşayan efsanelerinden, yorumcu Rıdvan Dilmen, kötü haberi duyurdu. Deneyimli futbol adamı Rıdvan Dilmen sosyal medya hesabı üzerinden açıklamalarda bulundu. TRT Spor ekranlarında Erbatur Ergenekon'un sunduğu %100 Futbol programında yorumculuk yapan Rıdvan Dilmen, programın artan koronavirüs vakaları nedeniyle yayınlanmayacağını ifade etti. Sosyal medya platformu Twitter'dan açıklama yapan Rıdvan Dilmen şu ifadeleri kullandı.
%100
Futbol'un prodüksiyonundaki bazı çalışma arkadaşlarımın virüs testi sonuçlarının pozitif çıkması nedeniyle, bu akşam program yayımlanmayacaktır. Herkese sağlıklı günler dilerim. Türk futbolunun yaşayan efsanelerinden, yorumcu Rıdvan Dilmen, kötü haberi duyurdu. Deneyimli futbol adamı Rıdvan Dilmen sosyal medya hesabı üzerinden açıklamalarda bulundu. TRT Spor ekranlarında Erbatur Ergenekon'un sunduğu %100 Futbol programında yorumculuk yapan Rıdvan Dilmen, programın artan koronavirüs vakaları nedeniyle yayınlanmayacağını ifade etti. Sosyal medya platformu Twitter'dan açıklama yapan Rıdvan Dilmen şu ifadeleri kullandı.
%100
Futbol'un prodüksiyonundaki bazı çalışma arkadaşlarımın virüs testi sonuçlarının pozitif çıkması nedeniyle, bu akşam program yayımlanmayacaktır. Herkese sağlıklı günler dilerim.